Merhabalar sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar. Biz seninle ne zaman karşılaştıysak, bu video senin karşına ne zaman çıktıysa o tarihten itibaren bir hafta geçerlidir. Böyle niyet ederek kartlarımı açıyorum. Hazırsan, aklındaki sorulara odaklandıysan ilk kartını çekiyorum. Para dokuzlusu, değnek kralı ve değnek dörtlüsü. Şimdi burada ben mutlu bir son görüyorum sevgili Oğlak Burcu. Aşk hayatınla ilgili bir konuda huzur kaplayacak içini. Hatta şu anda böyle bazı şeyleri çok fazla biriktirmişsin, içine atmışsın. Belki bir sonuç bekliyorsun, belki birine karşı bir kızgınlığın var. Ama burada bir mutluluk var. Yani bir barışma olabilir, güzel bir teklif alabilirsin. Onunla arandaki iletişim bir hafta içerisinde yükselebilir. Çünkü ikinizi birlikte gösteriyor kartın mesajı. Ve birlikte çok güzel bir karar alıp yeni bir başlangıç yapacağınızı görüyorum. Bu kişi sizin tanıdığınız ve ilişki yaşadığınız ama bir şekilde koptuğunuz birisi olabilir veya yeni birisi ama yeni bir ilişkiye başlayacaksınız bu kişiyle. Her şeye sıfırdan başlamak, bir şeyleri geride bırakmak, eskiyi silmek ve unutmak. Sanki bir şeyleri hafızanızdan silmek, formatlamak istiyorsunuz. Belki de bu aşk hayatınızın geneli. Yeni bir ilişki, yeni bir dönem sizin önünüzde duruyor gözüküyor. Para onlusu kartı, değnek dokuzlusu kartı. Şimdi zorlandığınız bir alan var sevgili Oğlak Burcu. Her şey tamam ama şu konuda zorlanıyorum dediğiniz bir konu var. Bunu aşk hayatınızla ilgili yorumlarsam belki aşk konusunda hep belli bir yerde takılıyorsunuz, ilerleyemiyorsunuz ama burada yeni bir başlangıcı işaret ediyor. Yani o takıldığınız mevzu da aslında geride kalacak. Artık o konuyu sorun etmeyeceksiniz belki de ya da o sorun ortadan kalkacak. Ben çok güzel bir aşk enerjisiyle önümüzdeki bir haftaya giriş yaptığınızı gördüm. Peki devam edelim. Değnek Kraliçesi, İmparatoriçe. Şimdi burada senin kendi değerini sana hatırlatacak olan birisi var. İmparatoriçe de çıkmışsın sevgili Oğlak ve hani sana değer verdiğini göstereceğini söylüyor. Belki de bu kişi sana bunu hissettirmedi. Hani Ben senin için neyim? Ne ifade ediyorum? Gerçekten bana değer veriyor musun? Bunu görmek istiyor belki ve hani sen görmek istiyorsun ama karşı taraf bunu pek hissettirememiş olabilir. Fakat İmparatoriçe kartı diyor ki Oğlak Burcu, sen ne kadar değerli olduğunu bir hatırla. Nasıl bir insan olduğunu bir hatırla. Sen hatırladığın zaman zaten o da sana değer verecek. Aslında burada sen kendi değerini unutmuşsun belki de. Sen gerçekten kim olduğunu unutmuşsun. Bir şeylerin içerisinde o kadar savrulup gitmişsin ki ve hani ondan da böyle tepkiler almıyorsun. Çünkü sen kendine değer vermemişsin belki de. Yani düşündüğün zaman hani her insan kendine değer verir, tamam, ama ben burada senin kendini ikinci plana attığını görüyorum sevgili Oğlak ve karşı tarafta hani bunu hissetmiş. Sen kendine değer vermezsen kimse de sana değer vermez. Bunu söyleyerek devam edeceğim. Ama ben bu hafta senin kendi değerini hatırlayacağını görüyorum. Değnek Prensi, Kupası ve Kupa Altılısı. Burada geçmişin sesleri var. Geçmişten bir şekilde sana ulaşmaya çalışan mesajlar var. Bir şekilde bağı kesmiyor ve seninle irtibatta kalmaya çalışıyor. Eski bir ilişki olabilir, görüştüğün birisi olabilir. Çünkü aranızda güzel bir hani enerji oluşmuş. Bir dönem bir şey yaşanmış, yarım kalmış. Hani dersen ki çok uzun bir süreli bir ilişki mi? Hayır, yarım kalmış ama iyi hatırlıyorsunuz birbirinizi. Sanki bu kişiyle aranızdaki bir sürecin başlamasından bahsediyor. Ve değnek şövalyesi, bu hafta onunla bir görüşmeniz, bir konuşmanız olabilir. Geçmişten gelen birisi, hatta sana değerini hatırlatacak olan birisi, sana gerçekte kim olduğunu hatırlatacak olan birisi sevgili Oğlak Burcu. Devam ediyorum. Para sekizlisi, Kılıç Kralı, Parası ve Para Şövalyesi. Şimdi burada söylediği şeylerin arkasında durmaya çalışan birisi var. Aslında mücadelesi bu yüzden. Ben verdiğim sözü tutmak istiyorum diyor. Sana bir söz veriyor ve bu sözün arkasında olmak istiyor. Hani bir öyle bir böyle davranmak bana yakışmıyor diyor. O yüzden bana zaman ver. Ben boş konuşmak istemiyorum. Ben sana vaatlerle gelmek istemiyorum. Ben bir söz vermek istiyorum ve bu sözümü tutmak istiyorum diyor. O yüzden sen belki şu anda bu kişiden bir şeyler bekliyorsun, istiyorsun ama sessiz kaldığını ya da adım atmadığını fark ediyorsun. Bunun sebebi bu kişinin gerçekten yapabileceği şeylere odaklanması ve gerçekten sana söylediği şeyin arkasında durması.
Bu yüzden doğru zamanı bekliyor. Her şeyden emin olduğunda bu adımı atmak istiyor. Belki bir evlilik teklifi olabilir. Belki bir ciddi ilişki teklifi olabilir. Ya da sana teklif edeceği bir şey olabilir. Vereceği bir söz olabilir. Evet, o da aynı şeyi istiyor. O da seninle aynı şeyi istiyor ve bekliyor. Ama burada vereceği söz onun için çok önemli. Hani bir şeyleri atıp tutmak istemediğini, zamana ihtiyacı olduğunu söylüyor sevgili Oğlak. Ve burada sen bazen üzülüyorsun. Onun seni düşünmediğini, sana belki de önemsemediğini hissediyor olabilirsin. Ama bunun sebebi aslında bu onun emin olarak adım atmak istemesi. Ve sen böyle yaptığında aslında o da üzülüyor. Yani diyor ki zamana bırakalım. Ve bu senden zaman isterken aslında hani bitirelim anlamında söylemiyorum ya da kötü bir niyetim yok. Gerçekten zaman içerisinde ben bir şeyleri başarabilirim diyor. İsteklerimizi yerine getirebilirim diyor. Ama bu zamanın ne göstereceğini de bilmiyorum diyor. O yüzden bırak aksın, benim niyetimden emin ol, benim hislerimden emin ol. Bu şekilde akmasına izin ver. Zaten ne olacaksa olacak diyor ama bana güven ve doğruyu hissettiğimi ya da hani bir art niyetim olmadığını bil istiyorum diyor. Böyle çıkmış ve hani sen belki ona bir şeyler soruyorsun şu anda. O zaman da bile üzüldüğünü gösteriyor. Yapamadığı için ya da elinden şu anda bir şey gelmediği için. Peki devam edelim. Azize kartı, Kılıç Beşlisi, Kupa Kraliçesi ve Değnek Üçlüsü. Şimdi burada iş hayatınızla ilgili güzel bir yol görünüyor sevgili oğlaklar. Güzel geleceği olan bir iş görünüyor burada. Geçmişte tecrübe ettiğiniz bir şey, bilmediğiniz bir şey değil, çok iyi bildiğiniz bir alanda başarıya doğru ilerlediğinizi gösteriyor. Bu şu anda size istediğiniz maddi gelir tatmini getirmiyor olabilir. Fakat önü çok açık diyor ve sen devam ettiğin sürece araba kartını vermiş. Bu iş seni istediğin noktaya ulaştıracak, istediğin yere getirecek. Hani biraz istikrara ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Ama çok güzel bir iş, kapısı da sonuna kadar açık ve seni geliştirecek bir şey olarak görünüyor. Belki yeni bir işe girdin ya da gireceksin. Kendi işinde olabilir. Böyle bir süreç gördüm. Peki, şimdi mesaj kartlarımızdan çekeceğim ve bunu yaparken kartlara odaklanıp bir taraftan da sizinle karşı karşıya oturduğumuzu ve sizin bana bir soru sorduğunuzu hayal edeceğim. Bu şekilde düşünerek kartları çekeceğim. Ve sizden isteğim, kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan kanala abone olun. Çünkü abonelerim için bütün güzel yorumlarım çıksın diye niyet ediyorum. Benim de motivasyonum ayrıca bu şekilde yükseliyor. Daha çok size açılım yapmak istiyorum sizler abone oldukça. Beni desteklemek istiyorsanız, daha çok açılımlarımı dinlemek istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olun. Evet, abone olduysanız Sorunuza odaklandıysanız şimdi sizin için çekiyorum. Herkes şahit diyor sevgili Oğlak Burcu. Bir şey olacak ve buna herkes şahit olacak. Herkes bilecek. O aklından geçen soruyla ilgili. Belki de bir şey var, bunu herkes gördü. Herkes biliyor. Böyle bir mesaj verdi. O aklındaki soruyla bağlantı kur. Ve burada yine çok benzer bir mesaj. Herkes aynı fikirde diyor. Yani burada ortada bir olay var. Buna herkes şahit, herkes gördü, biliyor ve artık su götürmez bir olay olduğunu söylüyor. Bu belki seninle ilgili bir şey, belki de hani dışarıda gelişen bir olay olabilir. Devam edelim bakalım. Bir de buradan çekelim. Sen seçtin diyor. Şimdi bir şeylerden dolayı şikayet ediyor olabilirsin. Ama bu yolu senin seçtiğini söylüyor. Şu an yaşadığın her şey senin seçimlerin diyor sevgili Oğlak Burcu. Tabii ki hayatımızda pek çok şeyi biz seçeriz farkında olarak veya olmayarak. Bir de farkında olmadan hayatımızda olan bizim elimizde olmayan şeyler vardır. Bunların dışında bizim müdahale edemediğimiz şeyler vardır. Mesela yağmurun yağıp yağmayacağına biz müdahale edemeyiz ama hayatımızda bir de seçimlerimiz vardır. Bunlar bizim kontrolümüzdedir. Şu an yaşadığın bir şeyi belki de sen seçtin. Bunu bir kez daha düşün ve belki de orada kendin için bir takım mesajlar bulacaksın. Belki de değiştirebileceğin bir şeydir. Sen değiştiremeyeceğini düşünüyorsun ama aslında değiştirebilirsin sevgili Oğlak. Böyle gördüm. Şimdi eğer ki kendin için detaylı uzun yorumlar yapmamızı istersen, bize sorular sormak istersen aşağıda link var. melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularını gönderebilirsin. Yurt dışından soru sormak istersen sitemize üye olup bize mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Arkadaşımız yapman gerekeni sana söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.